Ayakları falan var, iğrenç. Bu niye böyle sarı sarı olmuş? Onu anlamadım. Neyse şu kuyruğunu yiyeyim. Şu taraflar birazcık sarı sarı olmuş. Neden ben de bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu aşırı sert. Zar zor çiğneliyor. Konuşamıyorum, çiğneyemiyorum bile. Bu kolalığına bin kat basar bu arada. Bu bulunca çok kötüymüş, beğenmedim. Gerçekten tadı iğrenç. Çok sert ve şekeri normal ama gerçekten sertliğinden yenilecek gibi değil. İnanamazsın. Bakın çok sert. Hatta şuradan anlayabilirsiniz. Bakın kopmuyor bile. Yani lastik gibi düşünebilirsiniz ya. Puanlıyorum. Bu kolalıyı on, on üzerinden dokuz vere, dokuz veriyorum. Çünkü daha güzel olabilirdi. Onluk değil ama dokuzluk. Buna kesinlikle üç falan veriyorum. Çünkü çok sert. Bunu yani yiyeceğiz mi yoksa ben bunu oyuncak olarak mı alayım abi yani bu ne? O yüzden bu dokuz puan, buna üç puan veriyorum. O da yani emeklerinden dolayı. Sarı sarı olmuş zaten. Tarihi falan geçmiş galiba bunun. iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya diyor zaten. Ama vallahi bu kolalı buna bin basar canlarım. O yüzden ben bunu şu yılanlıyı eliyorum. Kolalı hoş geldin hayatıma. <laughs> Evet canlarım, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.